Muhalefet liderleri İstanbul'daydı ve önceki dönem başlatılan metronun açılışında buluştular. Sürücüsüz metroyu görünce şaşırdılar. İlk kez görmüş gibi soru sordular. Aynı zamanda İstanbul sürücüsüz metroyla 2017 yılında tanışmıştı.
Tabii sürücüsüz. Sürücüsüz. Şeyler,
Durma işi nasıl oluyor?
Tamamen otomatik. Otomatik.
Sürücüsüz metroyu ilk kez duydular, ilginç sorular sordular.
Durma işi nasıl oluyor?
Tamamen otomatik. Otomatik.
Dudullu Bostancı metro hattının açılışının ardından Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'le metroya bindi. Sürücüsüz metrodan haberdar olmayan Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'nu soru yağmuruna tuttu. Ortaya ilginç diyaloglar çıktı.
Durma işi nasıl oluyor?
Tamamen otomatik. Otomatik. Otomatik Gelince açılıyor.
Emin Ali Paşa.
Tabii. Otomatik kapı gelince açılıyor.
Meral Akşener'in Paris benzetmesi de dikkat çekti.
İlk deneyimini genel başkanlarımızla yapmanın gururu tabii bu. Artık buradan günde yüz binlerce İstanbullu faydalanacak.
Aslında Türkiye sürücüsüz metroyla 2017 yılında tanıştı. Mevlüt Uysal döneminde yapılan Üsküdar-Ümraniye metro hattının açılışını Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış, vatmansız metroya binmişti.
Ümraniye metro hattımız tüm İstanbullulara, tüm halkımıza, milletimize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.